Korkma
Korkma sönmez bu şafaklar yüzüne al sancak. Sönmeden yurdun üstüne sunacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Kahraman- Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Sana olmaz Helal hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın mı zincir vuracakmış şaşırım. Gökte misal gibiyim, benliğimi çiğner açarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Gabın afakını sarmışsa zırhlı çelik du çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanın var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, alçaklara uğratma sakın.
Yurdunu
Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.